Gençler bugün sizlerle babamla şey, şeyleri yıkayacağız. Çiçekleri yıkayacağız. Birazcık ben yaptım.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Al babam.
Tut.
Al babam.
Evet.
Ah!
Arkadaşlar gerçekten düzgün tutuyor.
Ucunu tut, fıs fıs yap.
Böyle mi?
İşte duruyor.
Fıs fıs yap, fıs fıs.
Fıs fıs.
Heh, heh.
Şöyle mi? Gel gel gördüm. Anne ne olacak sanki poşet vereceğim alt tarafı.
Oo, bekle bekle.
Gençler bu arada çekim ki daha demin kardeşim yanlışlıkla videoyu kapattı. Ben o yüzden ilk açtığımızda biraz yıkamıştık. Bir de bunun daha temizlemesi var. Sonrasından temizleyeceğiz. Daha bu video en az beş dakika olması lazım. Mecbur.
Hayır canım, beş dakika çok fazla.
Sonra part part çekeceğim yani. Part part.
Arkadaşlar gençler gerçekten burada kaç. Kaç kaç. Gençler gerçekten burayı yıkamayı uzun zamandır.
Şunun daha temizlemesi var. Kızım tutsana sen.
O yüzden
Sen de videonun içine ediyorsun.
Gel.
arkadaşlar.
Sus.
Gel ver bana, sen çek.
Dur ya. Ben böyle iyiyim. Çok güzel. Ama elimi, elim ıslak.
Arkadaşlar.
Şunu.
Al sen şunu. Ver ben geçeyim şöyle.
Abi gel gel gel, çok güzel.
Gençler bunun yıkama partı da gelecek yarın.
Evet.
Ya sen gitsene.
Ya, ya, tamam ya bakayım.
Konuşma.
Tamam konuşmayacağım.
Evet.
Babam erken bir sıra.
Çiçeklerden neyimiz var bizim?
Ee,
Canımız.
Hayır, çiçeklerimizin adı ne?
Adı, e, ben adlarını ezberemiyorum.
ben ezberliyorum baba.
O şey kaktüs o. Gençler Minecraft'tan bazılarını biliyorum.
Evet kaktüs.
Ben Minecraft çekmedim gençler, çekerim de.
Anne.
Kaktüsümüz var, gülümüz var.
Şu kuş muydu? Kuş muydu?
İki.
Şu gençler şu galiba kuştu değil mi bu?
Bana
Hayır.
Neydi adı?
buraya.
Aşk merdiveni.
Kadir bir dursana.
Aşk merdanıymış. Haydi.
İki.
Şu neydi?
Sus.
Kaçırsın.
Onun adını yine onu da unuttum vallahi, tahmin de edemem. O neymiş o?
Aloe vera.
Aloe vera'ymış.
Aloe vera.
Şu şeydi galiba, neydi ya?
İki. İki.
Dün.
Aloe vera.
Hayır diğer diğer yanındaki.
Hangisi?
Aa bu.
Gül.
He?
Gül.
Ha gül mü?
Evet.
Gençler şu gülmüş bak. Şu.
O aloe vera.
Aloe vera. He tamam.
He, bu da aşkın gözyaşları.
Yanındaki gül. Aşkın gözyaşı. <laughs> Şu aloe vera.
Evet.
Şu dokunduğum gençler, şöyle dokunduğumu göstereyim.
Bir adet daha küçük kaktüsümüz var.
Evet.
Ha nerede küçük kaktüs?
Ana.
Ana gençler yeni kaktüs.
Ne?
Ben görmemiştim onu. Ya bir de bunun daha temizleme partı var. Yeminle çok eğlenceli olacak gençler.
Oh!
Baba bence bu kadar yeter çünkü video durmuş.
Tamam, kapatabiliriz.
Aa.